Bolu'nun Bağışlar ve Afşar köyleri mevkilerini kapsayan 880 hektar büyüklükteki ormanlık alan için altın arama ruhsatı alındı.
Burası Bolu'nun Merkeşler Köyü. Merkeşler Köyü'nün arka tarafındaki ormanlık alanın içerisindeyiz. Ormanlık alanda gördüğünüz tüm bu arazi yabancı bir şirket tarafından altın arama ruhsatıyla ruhsatlandırıldı. Altın aramak için ruhsat verilen alan Bağışlar Köyü'nden Afşar Köyü'ne kadar olan mevkiyi kapsıyor. 880 hektar büyüklüğündeki altın madeni arama ruhsatı verilen alan Bağışlar Köyü'nden Afşar Köyü'ne kadar uzanıyor. Ormanlık alanlarla çevrili bu bölgede doğal yaşam tehlike altında. Tarım faaliyetinin de yoğun olarak yapıldığı bu bölgede başka bir özellik daha var. İşte bu gördüğünüz dağların hemen arkasında Yedigöller Milli Parkı bulunuyor.
Bölgenin çevresinde ise yaylalar, tarım arazileri, yerleşim yerleri bulunuyor. Yakın zamanda sondaj çalışmalarının yapılması beklenen arazide, madenin çıkarılmasına karar verilirse, işletme çalışmaları için süreç başlayacak.